15.15'te ADP tarım dışı istihdam verileri tam olarak ne kadar var? 4 dakika sonra. Bakalım neler olacak? Nasıl bir veri gelecek? Hep beraber izleyip göreceğiz. TDI verisine kadar biraz laflayabiliriz. Tekrar grafiğin üzerine yoğunlaşacak olursak burada yine 4 saatlikte bir yukarı doğru bir hareket söz konusu. Heikin Ashi mum grafikleri. Burada MACD yukarıya doğru bir yönelme yapabilir ki başlamış da. EMA'da EMA 5'te yukarı yönlü EMA 9'a doğru bir kırılım var. EMA 9 da artık yatay seyrine başlamış. Bakalım bu noktalardan ya yükselen trendin üzerine çıkacak, ya aşağıya inecek ya da bu seviyelerde tekrar devam edip saat 10'da Trump'ın açıklamasını bekleyecek. Bütün herkes şu an ona odaklanmış. Hoş geldin bu arada. ADP tarım dışı istihdamı bekliyoruz. Euro dolar kısmındayız. 3 dakika kadar bir şey kaldı. Bakalım TDI verileri nasıl gelecek. Saatlik grafikte bakacak olursak saatlik grafik zaten bir süre önce nerede? Şu bölgede, yani bundan 4 saat önce bize burada bir Euro dolarda al sinyali verdi. MACD de bunu destekledi. Nerede vermiş bize? 1.0795'te bir al sinyali oluşturmuş ki şu an değerde 1.0800'de, 1.08'de. Yukarıya en fazla ne kadar görmüş? 1.0807'ye kadar gelmiş herhalde. Görünen o. Evet, saatlik yukarı doğru ivmelenmeyi başlattı ama gördüğünüz gibi bu çok da sağlıklı bir ivmelenme değil saatlik mumlara bakarsak. Ama şu son mumun altında bir iğnesi yok. Ki o son mumun da bitmesine 46 dakika varmış daha. Yani birçok şey ADP tarım dışı istihdam verisiyle beraber yavaş yavaş şekillenmeye başlayacak. Ve daha sonra nefesler tutulup Trump'ın açıklamaları beklenecek. O da Türkiye saatiyle saat 10'da gece. Hoş geldiniz. Bakalım ne yöne doğru bir hareket olacak. Son bir dakika gibi bir şey kaldı. Ben şuradan izleme yerimi tekrar bir açayım.
Evet. Burada neymiş? Bir önceki 77 binmiş. Bu ay için, Mart ayı için tahminleri 118 bin demişler. Bakalım ne görecekler. Unutmamak gerekir. Bir önceki JOLTS değeri beklenenin altında gelmişti Mart ayı ile beraber. Bu da JOLTS'ta TDI'nin öncüsüdür. Öncü bir değerdir. Tekrar bakalım ne görmüşüz. Evet, 7.762 milyonmuş bir önceki. Tahminleri 7.690 milyonmuş. Ama gelen değer 7 milyon 568 milyon. Yani bunun da düşük gelmesi olası gibi görülüyor. Bakalım değer açıklandı derken 155K geldi. Çok yüksek. Bu beklenen 118K'ydı. 155K geldi. Yaklaşık 40.000 fazla. Hemen bakalım Euro dolar ne olmuş? Tabii ki aşağı doğru sarkmayı başlattı. 0.798'e doğru 0.799 oralarda seyrediyor. Ufak bir sarkma yaptı. Biz tekrar grafiğimize geri dönelim. <clears throat> Bakalım saatlikte nasıl bir tepki oluyor, ne oluyor? Ama şöyle bir ihtimal var. Yani bu değeri çok fazla kale almayıp akşam saat 10'da Trump'ın açıklamaları piyasaya yön verecek gibi duruyor. Normalde şu şartlar altında herhangi bir açıklama olmasa akşam yüksek ihtimalle şu an aşağıya doğru böyle bir şelale başlamış olurdu. Şelale başladığında ne olurdu? Beni şu noktada stop ederdi. Ben stopumu nereye koydum? Şuraya koydum. 1.073'e koydum. Tabi saatlikte işlem almıyorum. Ben 4 saatlikte işlem alıyorum. Kısacası durum şu an bundan ibaret. İlk tepkimeyi gördük. Ne oluyor, ne bitiyor. Herkes herhalde akşamı bekliyor. Biz de akşam saat 10 itibariyle Trump'ın açıklamalarını bakıp piyasada nasıl bir seyir var onu göreceğiz. Biraz daha takipte olalım. Hatta şu mumları da normale çevirelim Heikin Ashi'den. Bakın değer şu noktada açıklandı. Saatliğe getirirsek burada daha net görürüz. En son şuradaydık. Yukarıya doğru hareketlenme bu bölgelerdeydi. 1.0802'deydi. Aşağıya doğru şöyle bir sarkma oldu.
Bakalım ne tarafa doğru gidecek, ne olacak? Verinin üzerinden 2 dakika geçti. Amerikan piyasası açılacak. Ondan sonra tepkileri göreceğiz bakalım. Piyasanın yönü, euro doların yönü, doların yönü ne tarafa doğru olacak. Ama yine kuvvetli ihtimal bütün herkes Trump'ı ve açıklamaları bekliyor. Yani Trump'ı bekleyen yok, açıklamalarını bekliyor. Acaba dayı çıkacak, neler diyecek, piyasaya neler olacak? Ve kısa ve öz bir yayın olmuş oldu. Çok teşekkür ederim katılımınız için. Eğer anlık benim işlemlerimi takip etmek istiyorsanız, ki benim işlemlerimdir, yatırım tavsiyesi değil, ücretsiz olarak Telegram kanalına gelebilirsiniz. İsterseniz yani yazı yazma bölümü de açık. İsterseniz orada sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bütün her şey ücretsiz. Bende herhangi bir ücret talep edilmiyor. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Hoş geldiniz. Ben de yayını kapatıyordum. TDI'ye baktık. İlk tepkimeyi gördük. Hatta tekrar kontrol edelim. Yine aynı olduğu noktalarda seyrediyor. 0798, 0800 o civarlarda. Dediğim gibi Telegram kanalına gelebilirsiniz. Ücretsiz sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Kutlu günler.